<laughs> Ya bunu niye açtın? Hani Budapeşte gezilecek yerler açıyordu.
Ya bu açmış, bu açmış ya.
Aç Budapeşte gezilecek yerler.
We've been living in sin so long, all the feels are gone.
Ne ya, orada mı?
Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day up right.
Niye öyle bir şey yaptın?
It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine something better.
Ne?
Yeah, right. Now you're cooking on high heat in the middle of the street.
Ne oldu söyle.
Roller coaster, take me to a better time.
Evet. Budapeşte videoma hepiniz hoş geldiniz. Şu an Budapeşte'deyiz.
Nereden bağlandın? Allah aşkına nereden bağlandın? Apple T V mi?
No.
Ee, bir Airbnb'den bir yer tutmuştuk ve evi çok beğendim.
Yani o kadar kıvramını gelince bir yardım edeyim dedim.
Ben çok beğendim. Sadece biraz girişi böyle tehlikeli duruyor.
Ne oldu oğlum?
O da
Artık hoşuma gidiyor.
Biraz
eski olduğundan dolayı.
Ne?
ürkütücü duruyor ama
Alınmıyorum artık.
Dışı eski ama içi çok güzel.
Yemin böyle olacak oğlum.
ben yani bakın internet var, ütü var, kurutma makinesi var.
<laughs>
Ee, güvenliği de iyiyse burası harika bence. Çok iyi. Böyle. Yarın da zaten bol bol gezerken ederken videoları falan çekerim. Bir böyle hazır böyle bir ortam bulmuşken bir giriş yapayım dedim.
Peki burayı kırsın, ben sonra kapatacağım.
Hoşuma gitti çünkü. Güzel. Görüşmek üzere.
We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day up right. It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine something better.
Chestnut yes, yes, chestnut.
Yeah, right. Now you're cooking on high heat in the middle of the street. Roller
Evet, Budapeşte'nin sokaklarında ben buraya astım montumun içine.
Çantam yok. Az koyun oğlum.
Şuraya asayım ya.
Ee, dolanıyor, dolanmak ne ya,
Korkuyorum biliyor musun bu ülkeden?
Ver ya, orada olmaz.
geziyoruz.
Niye?
Bir e, pastane tarzı bir yerde oturduk.
As.
Böyle kruvasan, bir de bunların duruş taşka, duruş taşka.
Kardeşim benim. Yes.
Öyle bir şey ve yöresel peynirli bir şeyler var, onu yiyeceğiz.
Kuş ateşler.
Ee, ben cüzdanımı evde mi unuttum yoksa nerede bilmiyorum. O yüzden moralim çok böyle kafam gidik. İnşallah evdedir. Böyle Budapeşte'de de çok şu an çok içimiz ısınmadı ama muhtemelen ilerleyen saatlerde ısınır diye düşünüyorum. Öyle. <laughs> Ne bir şey mi söylemek istiyorsun?
Benim sizden farklı mı aynı mı?
Ya sen de bir farklılık çabası.
Ben de ondan bir tane aldım.
Bu güzelmiş bu arada.
Ha, bizi benimki peynirli, seninki farklı.
Bu çok güzel.
Ha, bu çok güzel.
Ben bir peynirli bir tane normal aldım.
Zeynep.
Ama o neyli kim bilir.
Yok lan, bu çok çok güzel.
Zeynep bizimki tatlı peynir. Sweet, sweet cheese.
Evet.
Burada bir meydan varmış. Herhalde arka tarafında meydan mı var? Ya da buranın ismi mi meydan? Hazreti Stefan Meydanı varmış. Kuleye çıkıp şey yapabiliyormuş. Etrafı görebiliyormuşsun.
Evet, cüzdanımı unutmuştum. Sağ olsun arkadaşlar geldiler, beraber gittik. Aldık odadan, odadaymış Allah'tan. Şimdi geldik böyle e, Tuna Nehri'nin oralara geldik. Tuna Nehri'nin karşı tarafı manzara olarak falan güzel duruyor. Yani böyle şatafatlı binalar falan da var. E, güzel duruyor. Tekne turu konusunda tam emin değiliz ama bence gün batarken yapmalıyız. Galiba öyle de yapacağız. Daha sonrasında bir bankta oturduk dinliyoruz ama o kadar yoruldum ki. Bugün niye böyle oldu anlamıyorum. Çok yorgun hissediyorum. Burası da böyle. Kapatıyorum. Evet, saraydayız ve hava çok güzel bence. Böyle güneş vuruyor. Ve çok büyük bence. O kadar yürüdüm ki, o kadar yoruldum ki. Yani Erasmus dönüşü muhtemelen böyle bir iki üç ay uyumam gerekecek. Sürekli yürüyorum çünkü gezerken. Okul, okul günleri de bence çok yürüyorum. Bilmiyorum. Ama burası güzel. Sadece çok büyük. <laughs> Saray yani, ne bekliyordu? Saray bir zahmet büyük olsun yani. Senin evin gibi de olmasın. Ama hava çok güzel. Bir de acıktım. O da benim şeyimi düşürüyor olabilir. Ne onun adı? Enerjimi. Güneşi de çok seviyorum. Bay bay.
Çok tatlı bir yerde oturduk. Ee, sandalye, yeşil sandalyeler var. Tatlı olmasında nasıl olsun? Ee, Turkish Garden diye ismi, Paşa Kafe mi Turkish Garden artık neyse. Düşünün, içinde baklava vardı ama bitmişti.
Bildiğin merdiven, yürüyüş yolu değil kanka.
Baklavayı sorduk. Ee, bir de böyle hafif böyle gün falan batıyor. Çok güzel. Çok tatlı. Bayılıyorum böyle yerlere ya.
Tam doğru doğru, o bilmiyor şu an.
Bayılıyorum.
Ben onu tuvalete çağırdım sadece. Biz yeni bulduk.
Altta da tuvalete çağırdım. <laughs> Bunu kesmeyeceğim.
Beni de İsmail'e suçu.
<laughs> Hadi görüşürüz. Bay bay.
Ne oldu?
Çekme falan filan var bayağı.
Ben hayatta yapamam senin yaptığın bir şey. Mesela öyle şu konuşacak bir şey yani işte şunu yaptık bunu yaptık falan diyor ya, nasıl aklına geliyor bilmiyorum yani.
Ben mesela yaparım bu arada.
Sen yapıyorsun zaten.
Neyi kanka?
Ya acıkmadık mı?
Yes, I'm hungry. We can eat the goulash, I think. What do you think? Goulash.
Bence de gulaş yapabiliriz.
Goulash will be fine. Hello.
Hello.
Erasmus'tayız. Macaristan'dayız. E, Budapeşte'deyiz. E, başka? Bugün günlerden dokuz Mart
Buda Kalesi'ndeyiz. Onu da söyleyelim.
Pazar.
Şey Buda Sarayı'nda.
iki bin yirmi beş.
Bugün pazar mı?
dokuz Mart mı?
dokuz Mart pazar. Aynen ha.
Hiç kalkasım yok. <laughs> İsmail çok
Ben çok düşünceliyim ya. Anda kalamıyorum.
Daha ba- ba- balıkçı şeyine gitmedik.
Balıkçıya gitmemiz lazım.
Bize bilgi vermen lazım Selim.
Şimdi bu katedralimiz.
Şimdi burada yorulabileceğimiz yer var.
Burası büyük bir katedral.
İstiyorsanız vereyim ben size hepinize. Alın.
Matias Katedrali burası.
Evet, Matias Katedrali.
Kilisesi. Burası şey galiba bu bir tane krala veya imparator özel adanmış bir kilise burası.
Evet.
Şuranın da İngilizce ismini biliyorum şu heykelin. Arkadaki kafası gözüken. Şu.
Neredeydi?
Otobüsün üstünde şu an otobüs gidecek şimdi. Bak döndür ben.
Tepedekilerden mi bahsediyorsun?
Şu. Şu bir heykel.
O heykel mi?
Evet.
Ha, tamam doğru.
Bak gel orası heykel. Orası heykel.
Tam onu şey yapmıştım zaten, evet. O heykel Tri- Holy Trinity Statue.
<laughs> Ben onu öyle söyleyemiyorum.
Öyle bir şeydi.
Ama bunun hakkında birazdan daha detaylı bir bilgi alacağım.
Bir şey söyleyeceğim ama bak o tepe <laughs> o tepedeki şeyler de muhafız gibi onu mu sembolize etmeye çalışmış?
Özel bilgi ansiklopedilere bakacağım.
Bak işte bu binanın ne olduğunu bilmiyoruz Selim.
Bunlar işte şey, koruyucu heykeller onlar işte yani.
Hayır o <laughs> ya sallama. Şu binanın ne olduğunu bilmiyoruz.
O binanın ne olduğunu ben de bilmiyorum. Keşke bilseydim. Ha buldum ne olduğunu.
Ney?
Türkçesi yok ama.
<laughs> Bakayım. <laughs> Bunu bana bir çevirsene Allah rızası için.
Ama mi, minis, minis dediği için büyük ihtimal şey olabilir.
Of, ters ayna etkisi olur.
Bakanlık olabilir. Belügi Ministerium.
Boş ver.
Belügi Ministerium.
Bakalım onu dur. Heykel de şu. This is my kingdom. Şimdi bu tarafta da balıkçı tabyası varmış. Şu heykeli çekeyim de. Oraya gideceğiz. Oraları da böyle bir gezeceğiz. Şurada zaten bu e, açık bir aralık böyle kapı gibi duruyor ama orasından çok güzel bir manzara var zaten. Nehir falan gözüküyor. Oraya da bir gidip bakmak istiyorum. Güzel yani. Buralar cidden güzelmiş. Biraz Budapeşte hakkında kesin yargıya varmışım hemen. Ama sevdik. Bu zaten katedral olduğunu söylemiştik. Öyle. Şimdi arkadaşlar şöyleymiş. bir, iki, üç, dört kule burada görüyorsunuz.
Why don't you have a drink?
Beşinci burada görüyorsunuz.
Why don't...
Ee, altıncıyı burada görüyorsunuz. Bu heykelimiz. Yedinciyi de burada görüyorsunuz. Bu Macar, yedi tane Macar
sekiz yüz doksan altı yılında.
Kabilesinin buraya göç eden sekiz yüz doksan altı yılındaki yedi Macar kabilesini temsil eden burada yedi adet kule bulunmaktadır.
kabilesini mi temsil ediyormuş? Evet, bilgilendirme bitti. Yapamadım.
Kanımız Doyuracaklar. Çok önemli bir mevzu.
Macaristan'da açız. Gulaş yemeye bir yere oturduk.
Bunu aldım.
Ve çok güzel. Yani çok güzel dedim, manzarası çok güzel. Şimdi manzarasını çekeceğim. Sen kendi şey mi aldın? Nereden aldın?
Ben de
Senin nakitin var mıydı?
Ya bunlar almış ama.
Almışlar.
O size, oğlum ben size aldığımı söylemedim mi?
Yarın biz de alalım.
Söyledi.
Senin nakit euro mu vardı?
Evet. O ben orada sana şey dedim, sen duymadın mı?
Ya benim de nakit eurom var da yanımda getirmedim.
O ben dedim ki ben on euro vereyim aldım dedim.
Olsun ya. Alırız.
Vallahi.
Neyse. Çok güzel. Birazdan gulaş yiyeceğiz. Ee, ben şimdi manzarayı da çekeceğim.
Bunu mu aldın? Kanka şunu ben kuzenime aldım ya. Açacak bu.
Güle güle kullan.
Eyvallah. Yani alalım oğlum. Ben dedim orada biliyor musun? Bak böyle dolaştık sonra böyle dolaştık yani.
Yine bir gün çok yürüdüğümüz bir gün. Bugün de gerçekten çok yürüdük.
Abi en soldaki ne?
Erasmus eşittir yürümek bence ya.
En soldaki saray. O da o da saray aynen.
Böyle yürüyoruz oradan oraya, oradan oraya, bir şeyler yiyoruz, bir daha yürü falan filan.
Ortadaki bu şey meydanın olduğu yerler.
Güzeldi.
Gerçekten. Şey ben şuraya gezdim anlamadım ben.
Görüşmek üzere. Aa, kayıyor mu? Ben de mi kaysam? Ben kesin düşerim buradan kaysam. Işıkları kapadılar biliyor musunuz?
Dedim çok kötü oluyor.
Bakın. Kapatın şehrin ışıklarını. Onlar kapadılar.
Gördün mü kayarken ben?
Bye bye.
Bunların döneri bazlamada olur.
Evet.
Bazlama.
Aslında bizim döner de öyle.
He, o şeyde var, Konya'da var.
Günaydın. Evden çıktık. Son, Budapeşte'deki son günümüz.
Kanka sen ben şuraya çekeceğim şimdi. Çek çek.
Ee, burada böyle Yunan döneri varmış. Sabah kahvaltısı olarak bunu yapacağız. Bilmiyorum, denemek istedik. Ee, daha sonrasında bugün bir ada planımız var. Oraya gitmeyi düşünüyoruz. Ve arada da işte yine gezeriz falan da filan da. Öyle. Görüşmek üzere.
Bunlar her hareket şov ya. Hı? Her hareket ayrı bir şov ya şu Yunan. Bunu şöyle külah yapana kadar adam gibi durum yapsana.
Baba oraya bir tane vermiş.
Evet, Budapeşte'den tekrardan merhabalar. Yine çok yoruldum ya. Yine çok yürüyoruz ve daha adanın oraya bile gitmedik. Ee, muhtemelen şu an bir yerde oturuyoruz.
Bunun orijinal hali
Böyle market falan girdik, su vesaire bir şeyler aldık. Birazdan kalkarız, adaya doğru yürürüz, adaya gideriz. Bir çimli kek alacağız adaya gitmeden. Orada bir çimli kek yeme planımız var. Ben artık çimli kek gördüm. Ee, sonra işte adayı dolaşırız.
oraya sonra kapatılır bak.
Adayı gezeriz, dolaşırız. Cık, yanlış kelime. Ee, Sonra böyle bu şekilde yani.
Çok garip şeyler.
Ama çok yorucu oluyor. Gerçekten o kadar yürüyoruz ki gün içinde. Ben böyle ayaklarım artık iflasını verdi. Ama yapacak bir şey yok. Erasmus öğrencisi olmak bunu gerektirir. Bay bay.
És beszéltem vele, hogy meg tudod csinálni ezt
Aynen pistachio. Bestie. Evet, şimdi birazdan çok tatlı bir tane böyle bisiklet kiralayacağız. Görünüyor mu? Evet, şurada. Kiralayacağız onu. Ee, adaya geldik. Adanın böyle işte e, biraz büyük bir alan. E, gezeceğiz. Bir saatlik kiralamayı düşünüyoruz. E, böyle bir adayı gezeriz. Bir tatlı olur gibi. Bir tek sıkıntı çantalarımız falan filan var. Ona sığacak mıyız çok emin değilim ama sığmaya çalışacağız. Böyle. Zaten bugün Budapeşte'den ayrılacağız. Böyle tatlı bir an olur bizim için de. E, çimli kek.
Tamam lan sığar.
Sığar sığmaz ya.
Sığar Kocaman orası sığar sığar.
Yani Ha.
Karşı taraftan da geçemezsin ki ama kanka baksana.
Hiç dön ben neyse.
We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it.
Evet arkadaşlar, Budapeşte sağ olsun bizim yağmurda bıraktı. Langoş yemeği. Langoş mu okunuşu onun gerçekten acaba? Neyse bilmiyorum okunuşu tam olarak. Gidiyoruz şimdi. Ama yağmur yağıyor. İnşallah hasta olmayız.
Eğer çok çok fazla değil de
Güneşe, yıldızlara. Geldiğimiz langoşçu kapalıymış. Yağmur kesti ama soğuk biraz. Islandık. Ama çok güzel bir manzara bulduk değil mi? <laughs> Tamam, onaylasanıza beni.
Güzel, cidden güzel bir manzara. Cidden güzel bir manzara.
Ama gerçekten çok güzel. Bakın. Şurada gökkuşağı çıkmış. Ve burada kano yapan insanlar vardı. Yakaladım ben onları. Yani fotoğrafta yakaladım. Videoda da yakaladım. Ama işte böyle günde batıyor gibi bir şey mi oluyor? Ne oluyor? Evet öyle bir şey oluyor bu arada. Saat kaç?
Gün batacak yarım saat var. kırk dakika.
Ee, ama e, güzel işte yani. Sadece biz oturacak bir yer bulamadık o kadar. <laughs> Selim çok kötü durumda. <laughs> Ben de saçmalıyorum işte.
Çok güzel.
Sonunda bir yere oturabildik. Geldik. Yemek yiyeceğiz. Biz ne sipariş ettik senin? Beef'li böyle steam dumplings.
Evet, Ma- Macar Macar dana yemeği gibi bir şey.
Bir şey sipariş ettik işte. Ee, yiyeceğiz. Çok yorulduk ya. Yine çok yürüdük. Ama güzeldi. Budapeşte'yi yağmurlu da gördük.
Bence bir şehir yağmurlu farkı var.
Böyle yemeklerimiz geldi.
Daha önce de geldin mi?
Görüşürüz.
Ne ya? Kuskus. Kötü mü kokuyor lan?
Evet, Deli'ye geldik. Ne buranın tam adı?
Coyote.
Toyota Cafe. Deli'nin acaba anlamı ne burada?
Deli şey.
Neyse bir yere geldik. Ben tatlı yiyeceğim. İşte böyle tatlı kahve için bir mekan. Oturuyoruz. Budapeşte'ye veda edeceğiz. Yani bu da Budapeşte videosuna da veda ediyor olduğum anlamına geliyor. Ee, Budapeşte hakkında bilmiyorum. Başta çok böyle önyargılı girdiğim, önyargılı olduğum bir şehirdi. Ama sonradan hele ki o işte Buda kısmı. Buda kısmı oluyor değil mi? O balıkçı tabyası vesaire. Oralar falan gayet beğendim. Çok güzel, çok güzel manzarası var. Yani bir parlamento binası ne kadar güzel olabilir. Bence çok güzel parlamento binaları vesaire. Gece ışıklarıyla da çok güzel oluyor vesaire vesaire. Bu tarz güzel yapılara sahip. Yemek kültürü olarak da mesela gittiğimiz ülkeler arasında çok gitmedik de şu an. Ama en azından gulaş birazcık bizim yemek kültürümüze benziyor. Genel olarak sevdim. Sona doğru daha çok sevdim. Başlarda çok şey olamadım, ısınamadım. Sonlara doğru daha çok sevdiğim bir şehir oldu. Böyle. Görüşmek üzere.